Case yetkili servisi. Nasıl yardımcı olabilirim?
İyi günler, traktörüm arızalandı ve yürür durumda değil. Mobil hizmete ihtiyacım var. Yardımcı olabilir misiniz?
Merhabalar. Tabii ki. İsminizi öğrenebilir miyim?
Ali Yılmaz.
Teşekkür ederim Ali Bey. Randevu oluşturabilmek için traktörünüzün şasi numarası, plaka ve çalışma saati bilgilerini de öğrenebilir miyim?
Elbette.
Hemen sistem üzerinden kontrol sağlıyorum. Ali Bey, traktörünüzde oluşan arızayı öğrenebilir miyim?
Tarlamı sürerken traktör durdu ve şu an çalışmıyor.
Tamamdır. Bulunduğunuz konumu alabilir miyim Ali Bey?
Ankara'nın Akyurt ilçesi Büğdüz mahallesindeyim.
Bilgiler için teşekkür ederim Ali Bey. Teknisyen ve araç uygunluğumuz bugün saat 13'te müsait görünüyor. Sizin için de uygunsa randevunuzu oluşturuyorum.
Tabii tabii, uygundur.
Randevunuzu oluşturdum Ali Bey. Saat 13'te görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.
İyi günler.
Merhaba Ali Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Traktörünüzün arızası için servisimizden bir randevu oluşturmuştunuz.
Evet, ben de sizi bekliyordum.
Harika. Ali Bey, birazdan cep telefonunuza bir kod gelecek. Benimle paylaşabilir misiniz?
Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Artık tamire başlayabiliriz. Ali Bey, şu an her şey yolunda. Traktörünüzün işlemleri tamam.
Ellerinize sağlık.
Uzatılmış garantinizin olduğunu görüyorum. Bu sayede değiştirilen parçalarınız için bir ödeme yapmanıza gerek yok. Başka bir ihtiyacınız yoksa iş emrinizi kapatıyorum.
Harika, kapatabilirsiniz. Çok teşekkür ederim.
İmzalı iş emrinin sizde de bulunması gerekiyor Ali Bey. İyi günler diliyorum.
Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Sizler de Case yetkili servislerimizden hizmet almak isterseniz, çağrı merkezimizden, Tarlam Cepte uygulamasından veya web sayfamızdaki randevu kanallarından yetkili servislerimize ulaşabilirsiniz.